Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Ben köy buldum. Kendime bir tane ev yaptım. Bakın çatısını böyle yaptım. Başka odunla. Şimdi eşyalarımı bırakayım önce. Şunları yine de alayım da yanıma. Hatta ben kürek de alayım. Şunları bırakayım arkadaşlar. Bu kalsın. Şurada. Küreği zaten ben daha az önce koydum. Böyle böyle. Tamam. Ne oldu lan bir anda? Abi ya kapım açıkmış. Of pis creeper ya. Pis creeper. Hadi be. Allahu Allah. Allahu Allah. İçeride bir şey çalıyor. Durun bir dakika arkadaşlar. Evet devam edelim. Biraz daha ses geliyor da bir şey olmaz. Bakalım havuçlarınız olmuş mu? Bir tane olmuş. Ha, iyi. Olmuş. Karpuzum var. Yiyeyim. Hop karşı atlayayım. Uy. Pancarım oldu bir tane. Ben bir tane daha köylü. İşte ben bir tane daha koyun öldüreyim. Çünkü köylünün şeyini almıştım. Gece. Leyin. O yüzden şimdi ona geri vereceğim yatağını. Ben kendime yeni yatak yapacağım. Demir golemi kestim. Demirciyi de yaktım. Benden korkulur arkadaş ya. Evim şurada. Çekilin köylüler. Artık köylülere iyi davranacağım ya. Evime sakın biri girmiş olmasın. İnşallah köylü girmemiştir evime. Evet. Bakalım. Oğlum senin ben var ya ya. O pis creeper yüzünden evin etrafı da patladı. Şuraları Benim küreğim var mıydı? Heh, şurada. Hop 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 hop. Tamam, buraya da toprak alayım biraz. Şuradan. Üç tane yeter. Bence. İki tane oldu. Heh, bir de burada. Heh, çıktı. Ben köylüleri öldürmeyeyim ya. Abi. Ha. Yeme gireyim. Şunu şu yatağı alayım. Sonra çalışma masama gideyim. Yatağı neden yapamıyorum? Ha, öbürleri sandıkta diye. Alayım. Şimdi yapabiliyor muyum? Biraz burnum akıyor arkadaşlar. O yüzden burnumu hep çekiyorum. Sadece burnum akıyor benim şu anda. Dışarıdaki insanlar daha kötü. İnsanlar yardım gönderiyor. Siz de gönderin. Hop. Şimdi gidiyorum. Hop hop. Benim evim dünyadaki en iyi ev oldu ha. Söyleyeyim ben. Şimdi ben hangi köylünün evinden almıştım? Bence şu köylü. Yok, bununkini almamışım. O zaman bu. Ya, yo, bunun da var. Abi ben kiminkinden aldım o zaman? Ha, arka kapıdan çıktım. Şundan aldım. Bak bunda yok. Hop. Köylünün yatağını geri vereyim. Benim artık yatağım var çünkü. O ne lan? Bir şey değilmiş, açmış. Şimdi evime girdim arkadaşlar. Öf ya, evimin için düzenlemem lazım benim. Biraz karpuz diyeyim de. Hmm, tadı da çok güzelmiş. Keşke gerçek hayatta da olsa. Hop. Canım sıkıldı. Ben de video çekeyim dedim. Hop. Timberlapse. Şimdi ben küreğimi alacağım. Şöyle şöyle. Biraz yolları düzenlemem lazım ya. Tamam, ben zaten burayı düzenledim de burayı düzenlememişim. Hop hop. Hop hop. Hop.
Hop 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 hop. Hop. Evet. Bu videoda fazla bir şey yapmayacağım. Yani köyü gösterdim arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Hoşça kalın ve bay bay.